Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere markalardan gelen ürünleri göstereceğim. Dilerseniz hadi hemen videoya geçelim. İlk olarak e, denebunu nokta com'un göndermiş olduğu e, X BİM kutusundan bahsetmek istiyorum. Denebunu nokta com'u bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ücretsiz e, kutu gönderen bir platform. E, X kutuları falan, bazı ücretli satılan kutular da var. Oradan e, satın alabiliyorsunuz. E, profilinize göre ürün gönderimi yapıyorlar. Şöyle ne göndermişler? Bulaşık deterjanı Desto. Zaten BİM'in ürünlerini gönderdiler ama çoğu. <laughs> Şöyle iki tane V I P, ikisi bir arada, biri, bir de üçü bir arada kahve göndermişler. Şöyle Abdullah Efendi Türk kahvesi. Daha, daha sonra Agu Baby bebek şampuanı. Şöyle iki tane de Jenny Willy'nin ıslak mendili var. Şöyle göstereyim. Ve iki tane Shine diş fırçası yumuşak olandan göndermişler. Sonra şöyle Bulut markası çamaşır yumuşatıcısı göndermişler. Ve şöyle iki tane, bir tane kaçlıymış bu? İçinde herhalde beş tane var sanırım. Jenny Willy bebek bezi göndermişler. <laughs> Çok hoş bir e, kutu olmuş. Hepsi BİM ürünlerinden oluşan bir kutu. Sevdim. Güzel. Sıradaki kutum bir kutu güzellik markasına ait. Şöyle şahane bir paket var. Onu da açıp size gösteriyorum. Şöyle kutu içeriği görünüyordur umarım. Evet. Bir adet e, The Natural Ritualist'in e, Rose Water'ından yollamışlar. Bu gül suyu e, hem saça hem cilde kullanılan bir formu. Açıkçası merak ettim saç için kullanılan kısmını. E, aynı markanın papatya suyundan da yollamışlar. Bu da aynı şekilde hem cilt hem de saça kullanabileceğiniz bir ürün. Şöyle e, The Natural'in gene Incredible Milk e, saç için süt kreminden göndermişler. Keratin Milk.
Daha sonrasında da e, aynı şekilde gene keratin e, bakımla alakalı kırık e, uç onarıcı şöyle bir sprey göndermişler. Ama beni en çok cezbeden üçlü bu oldu arkadaşlar. Üçlü set. Üç tane serum yollamışlar. E, bir tanesi hyaluronik asit, e, diğeri C vitamini ve diğeri de kolajen serumu. Üçü de gerçekten muazzam görünüyorlar. Şöyle göstereyim. Bu hyaluronik asit, bu C vitamini, bu da kolajen serum. Ve Trendyol'da da var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. E, gayet de uygun bu set ne kadardı? E, bu üçlü set yirmi dokuz doksan falandı yani. Gayet uygun. Normalde dışarıda falan almaya kalksanız gerçekten e, çok pahalı bir tane serumlar. C vitamini olsun, hyaluronik asit olsun. Bakalım, deneyimleyeceğim. Çok merak ettim açıkçası. Evet, bir diğer ürünüm. Şöyle göstereyim. Varens Beauty'den böyle bir e, kutu aldım. Göstereceğim ne olduğunu. Şöyle kart da göndermişler içinde. Varens Beauty. İşte e, doğal içerikli olduğunu söylüyor. Vegan bir e, marka bu arada. E, falan filan. Teşekkür ediyor. O tarz şöyle güzel bir kart yollamışlar. Şimdi bakalım ürünlere. Ben bu markayı duydum daha önce. Ama deneme fırsatım olmamıştı. Şimdi deneyeceğim tabii ki de. Çünkü vegan bir ürün. Evet, şöyle göstereyim size. Bu dördü krem. Şu da gözaltı kremi. Bu e, E ve C vitamini içeren krem. Bu e, avokado yağlı krem. Bu hyaluronik asit içeriyor. İçerisinde aloe vera yağı da var. Bu da e, kolajenli krem. Bu da e, kahveli gözaltı kremi. Bunların hepsini bir an önce denemek istiyorum. Ve sizinle paylaşmak istiyorum. Gerçekten e, şahane bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem vegan hem de e, gerçekten böyle bir <laughs> sete ihtiyacım vardı. <laughs> Evet. Şimdi şöyle diğerlerinin kutusunu maalesef ki kaybettim. Daha doğrusu kedim maalesef <laughs> kutu açarken parçaladı. Şimdi şöyle göstereyim. Çok güzel, çok şık. Ee, The Cult Rosa markasına ait şöyle bir çanta geldi. İçerisinde şöyle telefon tutacağı var. Sonra şöyle aynası var.
Ve şöyle de aşırı aşırı ediyor. <laughs> Ve şöyle de üç tane rujları var. Şöyle renklerini göstereyim. Ben bunları kullandım. Denedim, merak ettim çünkü. Şöyle göstereyim. Umarım görünüyordur renkleri. <clears throat> Bu arada sesim biraz çatalla çıkabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten hastayım. Yeni yeni kendime geliyorum. Bu da böyle çok güzel bir kırmızı rengi. Evet. Ama en bayıldığım renk tabii ki de bu oldu. Şöyle göstereyim. Çok hoş, nude bir renk. Özellikle böyle sonbahar aylarında falan çok seviyorum bu tarz renkteki rujları kullanmayı. Sonra şöyle Görkito markasına ait bana şöyle şu poşeti yere koyayım da hışır hışır ediyor. Şöyle Görkito markasına ait şöyle bana üç tane ürün geldi. Bunlar e, vücut köpükleri. Bir tanesi vanilyalı, e, bir tanesi de kakao esanslı. Bunlar e, vücudu nemlendiriyormuş. Mutlaka deneyeceğim merakla. Şöyle koyayım. Ve bu da e, çok meşhur olan e, makyaj süngeri. Şöyle küçük güzel bir ambalaj kutusunda geliyor. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok yumuşak. Yani e, süngeri ıslatmadan da zaten kullanma özelliğine sahip bir sünger. Ki gerçekten de süngeri ıslatmanıza gerek yok. Kullanırken bakın çok yumuşak. Genelde süngeri ıslatmadan elinize aldığınız farklı bir sünger çok e, sert oluyor. Yani en güzel şeyi bu. Özelliği bu diyebilirim. Evet, şöyle ay Louis Vuitton markasına ait e, kolajen serum. İçerisinde hyaluronik asit var. Onu da şöyle göstereyim. Şöyle bir serum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle açayım hızlıca. Şöyle bir serum. Bunu da deneyeceğim. Çünkü cildin artık gerçekten kolajene ihtiyacı var. Özellikle <laughs> benim yirmi yedi yaşıma girdiğim için maalesef ağlamak istiyorum. Evet. Şimdi şöyle Avon'dan böyle bir parfüm geldi. Bakıyorum hemen. Hmm, ambalajı çok hoş. Ee, Solar Narcissus. Neymiş? Rare Flowers adlı bir parfüm. Kokusu da çok hoş. Güzel, deneyeceğim. Parfümleri severim.
Daha sonra şöyle e, Avon'dan gene e, Avon Maxima Icon parfümü. Bakıyorum hemen. Bu yeni çıktı sanırım ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Görüyordum çünkü hep. Evet, ambalajına bakar mısınız? Çok zarif, çok şık bir ambalajı var. Ve bu E D P bir koku. Hmm, çok güzel, çok güzel kokuyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, <laughs> ben maalesef koku tarif etme özürlüsüyüm. Ama güzel mi, ağır mı, çirkin mi? O konuda netim ve çok dehşet güzel kokuyor parfüm. Ve bir diğer Avon'dan parfümüm ise e, Far Away Beyond serisi. Bakıyorum hemen. Şöyle. Evet. Bunun da ambalajı böyle. Bu daha kahverengi tonlarda ambalajı. Bir kere daha e, markalardan gelenlerden göstermiştim size. O da Anneler Günü'nde gelmişti. O kırmızıydı. Far Away. O başka Royal serisiydi. Bu da Beyond serisi. Bu da çok güzel. Allah'ım, parfüm aşığıyım. Bu biraz daha ağır ama. Böyle hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Çünkü gelen ürünler olduğu için. Evet. Ay hemen açıyorum, pardon. Avon'dan Imari parfüm. Şöyle göstereyim. Bunu da açalım hemen. Açtım zaten bu arada. <laughs> Şöyle ambalajı. Gördüğünüz gibi. Kokusu. Kokusu orta. Yani ne hafif ne ağır. Güzel bir parfüm. Bu da çok hoş. Zaten bu Avon'un parfümleri gerçekten, yani illa marka gönderisi diye söylemiyorum. Gerçekten çok güzel kokuyor ve kalıcılıkları müthiş. Yani bilmiyorum, bayıldım yani. Bayılıyorum böyle parfümlere. Evet, şöyle elime ne gelirse. Uf, keşke poşete koymasaydım. Hışır hışır ediyor hep. Evet, Eneven e, Dual Defense Color Pink serumu. Şöyle göstereyim. Özellikle bu serum cildiniz yağlıysa bayılacağınız bir serum ve cilt tonunu eşitleyen bir serum. Şöyle bir serum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şöyle. Şuraya azıcık sıkayım. Şöyle gözüküyordur umarım. Şöyle beyaz ve sıvı formda bir serum. Şöyle yayalım. Dağılımı da çok basit. Çok kolay dağılıyor. Kokusu tabii biraz e, ağır kokuyor ve değişik kokuyor. Öyle güzel koktuğunu söyleyemeyeceğim. Bunu da deneyeceğim mutlaka. Ve bir diğer serumum bu yeni çıkan e, Eniv'in e, Renewal Power e, serumu, protinol teknolojisiyle üretilen bir serum. Hatta görmüşsünüzdür. Şevval Sam'ın e, marka yüzü olduğu bir serum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle bir serum. Çok güzel, içinde ışıltıları var, yansımaları var. Ve vaadi muhteşem ki ben bunu denemeye başlamadım, deneyeceğim. Vaadi de bir haftada gerçekten ışıl ışıl yenilenmiş ve e, kaz ayaklarınız varsa onların azaldığını gösteriyor, gösteriyor ve iddia ediyor. Konuşamadım. Gö- yani azaldığını iddia ediyormuş. Bunu da deneyeceğim mutlaka. Çünkü böyle iddialı ürünleri gerçekten seviyorum ve merak ediyorum. Eğer gerçekten bir haftada iyi bir etki gösteriyorsa şahane bir performanslı bir serum. Yani yirmi beş yaş ve üzeri kullanım için zaten hani ileriki yaşlarda yaşlanma vesaire gibi. Ben de yirmi yedi olduğum için tam bana göre yani. Evet. Ve şöyle göstereyim. Evet. Şimdi ben e, L'Oreal Content Pro var. Biliyorsunuzdur. Bilmeyeniniz için anlatıyorum. Uygulama var. Onu indiriyorsunuz ve oradaki projelere katılıyorsunuz. E, ve katıldığınızda işte onlar size ya e, puan olarak dönüyorlar ya da ürün olarak hediye dönüyorlar. Ve ben bayağıdır e, bu işin içindeyim. Ve gerçekten kazanılması çok zor bir şey. Yani emek vermeden yemek olmuyor. Ve ondan gelen ürünlerim. Şöyle Bambi Eye maskara geldi arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca gösteriyorum. Video uzun olsun istemiyorum. Şöyle bir maskara geldi. Bambi Eye. O kadar sevindim ki ama yıllardan beri hiç bana çıkmıyordu. Şöyle L'Oreal Paris'in de yüz kırk üç numaralı şöyle ruju. üç tane ruj göndermişler. Ambalajları zaten muhteşem. Bu da yüz on numaralı ruju. Şöyle göstereyim. Daha sonrasında bir tane daha var.
Bu da yüz yedi numaralı ruju arkadaşlar. Rengi şahane. Yani gerçekten emek verdiğiniz zaman oluyor. Pes etmemek <laughs> lazım. Evet. <coughs> Ay öleceğim yakında. Tövbe yarabbim. Ve sırada şöyle. Tamam. Evet, şöyle Avon Collection'ın Summer Mania isimli şöyle ışıltılı bir vücut e, losyonu var böyle. Vücudunuz sanki böyle güneşte parlıyormuş hissi veriyor. Parıl parıl ışıl ışıl bir his. E, body mist diyorlar galiba. Evet, böyle bir ürün. Bunu da deneyeceğim ama yazın deneyeceğim. Çünkü kışın denenecek bir e, şey yok. Lüzumu yok yani. Yaza kaldı artık bu ürün. Ve bu da e, kız çocuklarımız için bir saç spreyi. Kolay taranmasını sağlıyor ve güzel koku veriyor saça. Şöyle, bu da yeni çıktı. Avon'un. O diğer ikisi de Avon'du bu arada. Avon'un e, Color Trend serisini biliyorsunuzdur. E, bu sefer e, ikisi bir arada ürün çıkarmışlar. Şöyle göstereyim. Lip and Cheek. Hem dudağınıza hem yanağınıza uygulayabiliyorsunuz. Gerçekten denedim. Denemeden <laughs> yapamadım. Gerçekten denedim. Yanağınıza sürüyorsunuz ve dağıtımı çok kolay. Pigmentasyonu çok iyi. Ve hani isteğe göre kendiniz e, dozajını arttırabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir ürün. Daha önce hiç e, bu tarz ikili ürün kullanmamıştım. Güzel bir deneyim olacak. Ve son olarak videomun sonuna geliyorum artık. <laughs> Avon'un e, Care serisi var. Skin. Şöyle bir sabunu geldi. Bu vücuda da kullanılıyor. Elinizde, yüzünüzde, her yere kullanılan bir sabun. Bunu da deneyeceğim. Zaten sabunlarla haşır neşir bir insanım. Ah, evet. Markalardan gelenler bana bu kadardı arkadaşlar. Hepsini deneyimleyip e, paylaşıyorum Instagram sayfamda. Ürünler bittiği zaman da biten ürünlerin arasına koyup video çekiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beraber kutu açarken keyif almışsınızdır. Çünkü ben de çok keyif alıyorum sizlerle birlikte açarken. O zaman ne diyorum? <laughs> Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.